Sen bütün organizasyonu yapar köşeye gelirsin, tamam mı Nilgün? Hadi geç kalıyorum, beni oyalama.
Diğerlerini daha sonra imzalarım. Sağ ol. Kusura bakmayın Elif Hanım, sizi de beklettik biraz.
Önemli değil.
Nasıl gidiyoruz?
Biz Elif'le geliriz. Hadi orada görüşürüz. Buyur Elif.
Peki.
Kahraman, aslında ben Soner Bey'le gideyim. Lansmanla ilgili anlatacağım şeyler vardı. Yolda anlatırım ona.
Merak etme. Yakında düzelir aranız. Biz de böyleydik eskiden karımla.
Ben duydum bazı şeyler. Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Kavga olmadan aşk olmaz derler. Nasıl bir duyguydu?
Anlamadım.
Yani arabayla denize uçmak.
Siz nereden biliyorsunuz?
Kusura bakma. Ben beraber çalıştığım insanları biraz yakından tanımak isterim. Oğlumla karım trafik kazasında öldükten sonra hep takılıp kaldı aklıma. Acaba o son anlarında ne hissettiler diye.
Merak etmeyin bence. Onları hep en mutlu, en güzel anlarıyla hatırlayın.
Hoş geldiniz Fikret Bey.
Defne Hanım, sizi görmek ne güzel.
Artık holdingdeyim. Bundan sonra daha sık görüşeceğiz.
Memnuniyetle. Hayırlı olsun.
Sağ olun, çok mersi. Hoş geldiniz. Çok geciktim Kahraman.
Şirketten çıkamadık bir türlü.
Kahraman Bey.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Vallahi heyecanlıyız. Bir ayrı lansmanı bekliyorduk.
Biz de öyle.
Buyurun.
Başınıza bir şey geldi sandım. Benden önce çıktınız. Merak ettim.
Geldik işte Kahraman.
Şoförünüz bayağı yavaş galiba.
Evet. Özellikle öyle tercih ediyorum.
Herkes sizi soruyor. Hadi buyurun.
We make contract with 20 countries and received so many quick orders.
Ne dediniz?
20 ülkeden sipariş alıyoruz ve hızla şimdi bütün her yerden siparişler gelmeye başladı dedi. Hadi.
Aynen öyle.
Gel.
And if you want to make the
Bir şeyler yiyelim.
Kahraman ne yapıyorsun?
Bütün gün ayakta kalacaksın. Bir şeyler ye.
Aç değilim ben.
mail.
Her şey yolunda mı?
Bilmem. Elif'e sor. Proje onun.
Elif fikrini söylemek istemiyor sanırım.
İyi iyi. Her şey yolunda.
İyi. Ne güzel. İyi eğlenceler.
Kahraman. Madem mektupları gönderen adam yakalandı, madem tehlike geçti, bu niye hala konakta?
Efendim Serhan. Bir gelişme var mı? Tamam. Bekliyorum seni.
Başlangıçta büyük meblağlardan bahsetmek istemiyoruz.
Siz nasıl isterseniz. Biz ürünümüze güveniyoruz. Yani ileride stok mallarımız olduğunda tekrar sipariş edebilirsiniz.
İnşallah.
Pardon. Kahraman bakar mısın? Hoş geldin.
Neredesin oğlum sen?
İzin verdim demiştim ya amcacığım.
Ama bu izin çok uzamış. Hadi iş başına.
Aslında ben de seninle bunu konuşacaktım. Selim'in bundan sonra benimle birlikte çalışmasını istiyorum.
Öyle değil mi zaten?
Aslına bakarsan Ustalar Holding bünyesinde.
Ha. En parlak elemanımı transfer etmek istiyorsunuz yani.
Estağfurullah Kahraman abi.
Senin için bir sakıncası yoksa evet.
Transfer ücretini isteyelim.
Bilmem. Ne kadar isteyelim?
Ben üstüne para bile veririm. Yeter ki alsınlar.
Bak bu söylediğine çok pişman olacaksın. Soner Bey, tanıştırayım Selim. Selim yeni patronumuz Soner Bey.
Merhaba. Ekibe hoş geldiniz. Hakkınızda çok şey duydum.
Sağ ol.
Kahraman, konuşma metni. Soner Bey'e de verdim. Hanginiz yapacaksınız konuşmayı?
Ya ben hiç havamda değilim Soner. Sen konuşur musun?
Tabii, sorun değil.
Sizden sonra da Müsteşar Bey çıkacak. O verecek plaketleri.
Tamamdır.
Pardon.
Siz bu rakamları teyit ettiniz mi peki?
Efendim Serhan. Evet, söyle dinliyorum.
Kahraman Bey, size önemli haberlerim var.
Tamam, buraya gel, burada konuşalım.
Yoldayım zaten. Uygun musunuz diye teyit etmek istedim.
Uygunum, uygunum. Gel buraya, bekliyorum.
Değerli konuklarımız, Yörükhan Holding ve Ustalar Holding'i temsilen Sayın Soner Kaya'yı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Sayın Müsteşarım, değerli konuklar, öncelikle hoş geldiniz. Dış pazardaki yerimizi güçlendirmek ve yeni pazarlara açılmak için gerçekleştirdiğimiz bu proje oldukça başarılı oldu. Aslında babam Ekrem Kaya ve Kahraman Yörükhan'ın öncülüğünde gerçekleştirilen bu proje hem satış payımızı hem de pazardaki etkinliğimizi güçlendirdi.
Elif'in adı neden yok listede?
Ben sadece patronların ismi geçer diye düşündüm.
Projenin gerçekleştirmesinde özellikle etkisi ve katkısı bulunan ekibiyle ve fikirleriyle her zaman bizi dinamik kılan Sayın Elif Yörükhan'a teşekkürü bir borç bilirim.
Hem ülke ekonomisini canlandıran hem de dış pazarlarda söz sahibi olmamız için çalışan bu iki kuruluşu ayakta alkışlıyorum. Devamının gelmesini dileyerek Kahraman Yörükhan ve Soner Kaya'ya bu plaketleri takdim etmek istiyorum. Efendim tabii projenin başarısının ardında gizli bir kahraman daha var. Kendisine minnetlerimizi sunmak istiyoruz. Elif Hanım, lütfen bize katılır mısınız?